Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Zarif güzelliğe sahip olan Özgeyağız ve aşkı Gökberkdemirci ile uyumu ve aralarındaki sevgi günden güne büyüyor. Birbirini çok seven güzel ikili güzellikleriyle hayranlarının beğenisini kazanıyorlar. Her iki oyuncu üstün başarıları ile hayran kitlesini artırıyorlar. Özgeyağız ve Gökberkdemirci boş zamanlarında birbirini ihmal etmiyorlar. Birbirini çok seven ikili en güzel resimlerini paylaşarak hayranlarını çok mutlu ediyorlar. Evet arkadaşlar, Özge ve Gökberk ile ilgili gelişen yeni paylaşımları kanalımdan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.